Evet arkadaşlar. Şimdi finaldeyiz. Şimdi yapalım final maçı. Yeneceğim arkadaşlar. 4-0 yanlış ama yapalım. Finalde iyiyiz. Final maçı arkadaşlar. Bu maç tek oynanıyor. Tek yani. O stadyuma iki şeyin de giriyor. Öyle biliyorum. Bunu da yenmemiz lazım arkadaşlar. Finale kadar geldik. Şu finali de yenersek. Ha. Vurdu. Hayır. Offside'miş zaten. Gol olmazmış. Ha. Adam çok iyi. Oh! Ulan oğlum senden beklemezdim ya. O mu attı ki? Oh! Kalecisine bak ya. Deldirecek beni. Gol! Gol gol gol. Mükemmel bir gol. Bak diye. Bir gol attık arkadaşlar. 1-0, çok heyecanlıyım. Ha bakalım. Git git git. <laughs> Bize bize bize.
Ta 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 ta. Evet arkadaşlar. Şöyle pas. Harika, sen tabi burada ne arıyorsun ya? Adam da oradan kendi şeyini koruyor. Hayır. Bu hata yaparlarsa gol de atabilirler. Ona değil mi? Ne var? İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı bitti. 1-0. Ben bunu 2-0 yeneceğim. He. Kenan Yıldız'ı çıkartma bundan sonra. Ver bize, ver bize, bize. Tamam bize. Gol bu. O gol değilse bize atacak. Ha. Ne oldu? Bir kişiyle gelmek o kadar zor değildir. Ama bunlar beceremiyor işte. Hadi be. Vlahovic, senden beklemezdim böyle bir şey ya. Arkadaşlar yerlerdeki şey var ya. Juventus'un rengi gördünüz mü? Geç. Vlahovic neredesin? Ortada. Onunla atmayı zaman bununla. İkinci ya. Hayır. Hayır arkadaşlar. Koş. Koş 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 koş. Aldın mı? Kenan Yıldız gidiyor. Topu göremiyorum. Kenan Yıldız sen gitmeyeceksin. Sen hep buradasın. Sen çıkana kadar buradasın. Top çıkana kadar. Topu çıkartmayacağım senin için Kenan. Kenan hala orada.
Tamam yeter artık. Gol atalım. Kenarına çıksın. Lan. Tamam bitti bitti. Maç bitti. Yeneceğiz. Ah, hayır. Son dakika hayır olmaz. Son dakika olmaz. Son dakika olmaz. Ne giriyorsun daha oğlum? Son dakika olmaz. Yes. Ve kupa bizimdir. Kupa bizimdir. Kupa bizimdir. Ha. Kupa bizim. Evet arkadaşlar başardık. Kupa bizim. Oh. Tamam yeter. Çok zorlayıcıydı. UEFA kupasını kazandık. Juventus'tan çektik la. Aha. Biz bunun için mi yaptık ya sadece? Biz bunlar için mi yaptık? Yani şu adamı 4-0 4-0 yendik, o çok güzeldi. Arkadaşlar yeniliyorduk ha. Sonunda arkadaşlar sonunda. Tamam bu da bitsin bu da.